Şimdi ben tabii ben bugün Türkiye'yi temsilen buradayım. Dünya Atletizm Federasyonu İcra Kurulu'ndayım. Cuma günkü güzel mücadeleden sonra bir gün bana aslında tatil gibi de geldi. Hem de ülkemi temsilen burada olmak bana her zaman onur veriyor. Bu tip görevler vatanımız için çok kıymetlidir. İyi bir organizasyon var. Zor bir spor. Şu anda çok en zor sporlardan birini aslında seyrediyorsunuz. Buraya sporcu yetiştirmek de çok zordur. Ee, tabii bunların neticesi Paris Olimpiyatları. Buradaki belli sporcuların Paris Olimpiyatlarında kota alması söz konusu. Ee, sanırım elli iki ülke var.
Evet.
dört yüzün üzerinde sporcu var.
dört yüz otuz iki sporcu var.
Ee, bunlar Türkiye için önemli şeyler. Ee, önemli olan gençlerin bu spora daha fazla teşvik edilmesi, daha fazla bu konuda sporcu ve teknik adam yetişmesi. Ee, Türkiye bunu da bugün başarıyla atlatacak diye düşünüyorum bu organizasyonu. Ee, basketbolda evet, yani kadın basketboluyla çok gurur duydum. Ee, kupayı almalıydık yani hakikaten elimizden gitti kupa. Ee, ben gelecek sene aynı e, çerçevede kadın basketbolundaki e, yatırımımıza devam edeceğimizi düşünüyorum. Ee, erkek basketbol takımımız da e, ucundan döndü Avrupa e, Kupası'nda. E, şimdi playoff'lar başlayacak yakında. O playoff'larda yine erkek basketbol takımımızın başarılı olacağına inanıyorum. Basketbolda U on dokuzda gençler B G L'de falan çok iyi durumdayız. Dün tekerlekli basketbol takımımız finale kaldı. E, handbol takımımız Türkiye Kupası'nı aldı. E, ilk kupamız bu arada. Bizim yönetimimizin ilk kupası oldu. Ee, Nesrin'in e, Paris Olimpiyat kotası almasını bekliyoruz güreşte. Ee, Beşiktaş amatör sporlarda tekvandoda bir girişim yaptı biliyorsunuz. Oradaki hedefimiz de e, Los Angeles Olimpiyatları iki bin yirmi sekiz.
Güreşte de
Şimdi e, Milli Olimpiyat Komitesi Genel Sekreteri Neşe Hanım'la da konuşacağız. Atletizmi daha iyi ne, nasıl toparlayabiliriz? Atletizme de bakacağız. Çünkü jimnastik ve atletizm sporların anası. Yani onlar olmazsa olmaz. Beşiktaş o konuda da e, girişimlerde bulunacak. Bütün bunların olabilmesi için futbolun iyi gitmesi lazım. Yani, yani futbol, futbolun iyi gitmesi lazım.
oraya gelecektik başkanım. Futbolda
Cuma akşamı tabii, yani e, Cuma akşamı ne oldu biliyor musunuz? Bana göre skordan önemlisi Tayyip Taylan'ın bir müdahalesi vardı. Muçi yerde yatarken Beşiktaş o zaman takım oldu bakın. Yani benim en arzuladığım an o andı. Ee, o yüzden ben takımıma teşekkür ediyorum ve her zaman böyle mücadele etmelerini, yani sekseninci dakikada bile pres yapan bir Beşiktaş var. Ee, biz Türkiye Kupası'nda e, hedefimize ulaşacağız. Mutlaka ulaşacağız. Bunun için her türlü motivasyona hazırız. Takım da hazır. Ee, sanırım takım da Türkiye Kupası'nı alarak e, kendisini Beşiktaş taraftarına affettirecek. E, bunun önemli bir fırsat olduğunu düşünüyorum. Üç tane maç var önümüzde. E, İnşallah e, Beşiktaş bu kupayı alır. Yani bunun için Ankara'da olacağız. Ben buradan Ankara'ya geçeceğim e, yarın sabah. E, ve e, Beşiktaş e, ilk ayağını iyi atlatacağını düşünüyorum. Ben e, özellikle Sayın Santos, Santos gelmeden önce çok büyük bir e, görüşme trafiği geçirmiştim. Dolayısıyla o görüşme trafiğindeki birçok e, arkadaşla tekrar görüşme niyetinde değilim. E, ilk önce açıkçası odaklandığımız konu Serdar Hoca'nın başarılı olması. Şu anda e, Serdar Hoca'nın başarısını görmek ana hedefimiz. Onu gördükten sonra e, karar verme konusunda e, iyi çalışmalarımız var. Acele etmeyeceğiz ama e, kampa gitmeden önce bütün bunların hepsi bitecek. Yani transfer çalışmaları da aynı şekilde, biliyorsunuz iyi bir transfer komitemiz var ve transfer komitemiz e, çok yoğun çalışıyor. Eksiklerimizi biliyoruz. Gidecek oyuncuları da biliyoruz bu arada. Yani o da e, aşağı yukarı çalışıldı. Ama şimdi bizim tek konsantrasyonumuz Türkiye Kupası. O yanda e, yapılan çalışma da yine transferlerle ilgili, hocayla ilgili e, iyi şeyler olacak Beşiktaş. Biz geleli dört ay oldu. dört ayda e, skor olarak, futbol olarak çok sıkıntılar yaşadık. Böyle kolay kolay e, kaldırılabilecek bir mesele değil. Yani yeni yönetimin yaşadığı bir şoku düşünün. E, ama sporcular sanırım artık e, bunun bilincindeler ve bunun toparlayacağımızı düşünüyorum. E, voleybolda dün önemli bir transfer yaptık. Yani e, e, Saliha'nın gelmesi çok önemli işarettir. Bu benim seçim çalışmamda vardı biliyorsunuz, kadın voleybol konusu. İleride kısmet olursa kadın handbolü de kurabiliriz. Tüzük çalışmamız var. Kadın mecburiyeti getiriyoruz bütün kurullarda. Yani e, yine Tüzük çalışmamızda üniversite talebelerine özel bir e, üyelik hakkı getireceğiz. Dolayısıyla Beşiktaş kurumsal olarak çok iyi işler yapıyor, çok çalışıyor gerçekten ama ana konu şu anda bizim futbolu halletmemiz lazım. Yani futbol bir numara. Futbolu çözdüğümüz takdirde Beşiktaş'ın önünün ben çok açık olduğunu düşünüyorum. Ee, yapmış olduğumuz transferlerin özellikle son maçtaki performansı bizi çok mutlu etti. Onu da söyleyeyim. Yani Al-Musrati, Muçi, Worrell, Svensson bunlar son maçta hepsi çok iyi oynadı. Yani teknik rakamlara baktığınızda e, tabii beni en mutlu eden şey maça e, Mustafa'nın girmesi oldu. Mustafa'nın attığı o soldaki depar bütün yeteneğini zaten gösteriyor. Demir Ege hemen girer girmez sahaya hakim oldu. Kalede Ersin, Semih yedek, Emrecan Terzi, e, Semih sakattı. Emrecan Terzi oynadı. Yani bizim beş altı tane altyapıdan oyuncumuz bugün sahada oynayabilecek durumda. Bu da Beşiktaş'ın gücünü gösteriyor. Ee, iyi takviyelerle Beşiktaş'ın iyi yere geleceğini düşünüyorum. Aboubakar çalışıyor, yani çalışıyor, gerekeni yapıyor. Ee, bu onu onu hocalarla birlikte karar vereceğiz.
Gelecek sezon planlamalarında.
Yani ben sporcularımın hiçbirisi hakkında negatif konuşmayı doğru bulmuyorum. Ben de eski bir sporcu olarak bu turnuvalar, bu maçlar henüz tamamlanmamış durumda. Bunlar benim takımımın oyuncuları. Zamanında biz uyarıları yaptık. O uyarılar e, ve alınan kararlar doğruydu. Almış olduğumuz kararlardan dolayı herhangi bir pişmanlığımız yok. Yani o doğru karar ve uyarılar birçok neticeyi beraberinde getirdi. Bugün Ghezzal'a baktığınızda Ghezzal kontratını değiştirdi ve Ghezzal çok iyi oynuyor. Son maçlara bakın. Takımda gerçekten liderliği aldı. Ben Aboubakar'ın da kendine geleceğini düşünüyorum. Şimdi bir laf var, asla asla deme diye. Dolayısıyla sporda her şey olabilir. Yani hiçbir ön yargımız yok. Ön yargı olmadan eğer konulara yaklaşırsanız futbolda her şey olabilir. Her şey yaşanabilir. Yani futbolda da basketbolda da son üç saniye önemlidir. Yani maç bitti diye bir şey yok. O yüzden biz değerlerimize sahip çıkacağız. Serdar Hoca önemli bir değerimizdir. Ben yeni görevi aldığından beri kendisiyle birkaç kez görüştüm. Yüz yüze de görüştüm. Son derece hakim. Bir de şey önemli tabii. Gol attıktan sonra sporcular Serdar Hoca'ya gitti. Yani Muçi'nin ona gidişi, sonra tüm sporcuların gidişi, o Tayyip Taylan'ın müdahale anında tüm yedek kulübesinin çıkması. Ya Beşiktaş bu. Ve bu kulüp onların kulübü ve buna sahip çıkacaklar. Bakın burada en önemlisi altyapıdan gelenler.
Ondan sonra Tayyip Talha, El Musrati hepsi müdahale ettiler. Biz böyle bir Beşiktaş istiyoruz. Beşiktaş formasına sahip çıkacak. Sonuna kadar savaşacak. Geçen hafta daha Euroleague C E O'suyla görüştüm. Ee, biz halen e, bekleme listesindeyiz. Ee, ya bu sene olmazsa seneye mutlaka e, bu girişimlerde bulunuyoruz. Yani Beşiktaş'ın Euroleague sevdası e, bitmedi, vazgeçmeyecek ama teknik imkanlar olduğu takdirde bunu yapabiliriz. Öyle dışarıdan hemen e, giremiyorsunuz. Fakat e, biz şu anda listedeyiz. Onu, onu gayet net biliyorum ve e, Euroleague'in karar vermesi e, özellikle Final Four'dan sonra olacak. Ben size teşekkür ediyorum. İyi pazarlar diliyorum.
Sağ olun. Sağ olun başkanım.